Devlet yönetiminin önemli noktaları da yine masonlar tarafından tutulmuştu. Türkiye Masonluğu ne olmuştu da 27 yıl aradan sonra kendini yok etme kararı almıştı. 4 gün sonra gerçek ortaya çıktı. 14 Ekim 1935 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin "Türkiye'de Mason locaları bir emirle kapatıldı" başlıklı haberinde olayın perde arkası şu şekilde aktarılıyordu. İçişleri Bakanlığı'ndan verilen bir emir üzerine Türkiye Mason localarının faaliyetlerine nihayet verilmiştir. Yüksek makamın emriyle Türkiye Masonluğu'nun İstanbul, Ankara, İzmir, Edirne, Muğla, Gaziantep ve Adana'da bulunan müteaddit locaları kapanmış, bunların emlaki hükümete intikal etmiştir. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberinde sözü edilen yüksek makam, dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ten başkası değildi. Mason İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, Atatürk'ü bu tarihi kararından vazgeçirmeye çalışsa da başarılı olamadı. Şükrü Kaya, Türkiye Yüksek Şurası adına Doktor İsmail Hurşit, Türkiye Büyük Locası Büyük Üstadı Muhittin Osman Omay ve bir grup masonu İçişleri Bakanlığı'na çağırdı ve Atatürk'ün kesin kararını bildirdi. Mason locaları kapatılıp çalışmalarına son vereceklerdir. Atatürk uzun süredir aklını meşgul eden Mason localarının kapatılmasıyla ilgili düşüncelerini ilk olarak 1935 yılında gündeme getirmişti. İttihat Terakki içerisindeki masonların Türkiye'ye verdikleri zarar herkes tarafından bilinmekteydi. İttihat Terakki'yi yakından tanıyan Atatürk, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri locaları kapatmayı düşünüyordu. Atatürk'ün 1935 yılında kökü dışarıda zararlı bir dernek olduğu için kapattığı Mason locaları 13 yıllık bir uyku dönemine girdi. Bu uyku dönemi sırasında masonlar faaliyetlerini gizli olarak halk evlerinde sürdürdüler. Atatürk'ün vefatından sonra da bu gizlilik tamamen ortadan kalktı. Ancak masonlar, Atatürk'ün 1935 yılında Mason localarını kapatmasını ve kendisinden destek vermesini isteyen bir grup masonu huzurundan kovmasını hiçbir zaman unutmadılar. Ve 5 Şubat 1948 tarihinde Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün emri ve Başbakan Celal Bayar'ın desteğiyle Mason locaları yeniden faaliyetlerine başladılar. Masonlar açtıkları davalarla halk evlerine devredilen tüm mal varlıklarını tekrar ele geçirdiler. 1 Kasım 1949 tarihinde Türkiye Masonları Derneği Yardım Sandığı kuruldu. Bu kuruluş sayesinde masonlar arasında ekonomik yardımlaşma imkanı sağlandı.
1948-49 yılları arasında Türkiye'de 10 Mason locası daha faaliyete geçti. Bunların 7'si İstanbul'da, 2'si Ankara'da ve biri de İzmir'de açılmıştı.